Pendikspor Beşiktaş maçından sonra hocam bir açıklamanız olmuştu. Çok kişi Beşiktaş maçı ile ilgili yorumda bulundu. Bizim komik duruma düşeceğimizi, bizim arena önüne atılmış tavşan yavrusu gibi olacağımızı düşünenlere bu oyun ve bu puan hediyemiz olsun gibi bir kelimeniz oldu hocam. Bunun bir sebebi var mıydı hocam? Sebebi vardıysa neydi hocam?
Şimdi tabii ilk Hatay maçında 5 fark 5 golle yenildikten sonra ikinci hafta Beşiktaş deplasmanına gidiyorsunuz. Bu lige yeni çıkmış bir takımsınız. Hazır değilsiniz. Elinizde oyuncularınız yok. Hatay maçından sonra yanılmıyorsam 2 ya da 3 tane yeni transfer yapmışız. Onlar da hazır değil. Çok zor şartlarda, çok kötü durumda hem mental olarak hem fiziksel olarak hazır olmayan birçok oyuncuyla beraber o maça hazırlanmak zorunda kaldık. Ama